Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, bugün
Ee, bugün size Toca Boca söyle.
konuş konuş. Toca Life World e, videosu çekeceğiz. Şimdi ilk olarak bir şey açıklayacağım. İnternet gidip gelebilir çünkü biz e, şeyden konuşuyoruz. E, telefondan.
Telefondan.
Evet.
Evet, şimdi e, karakterleri tanıtacağız, tanıtacağız. İlk önce bir kendimizi tanıtalım bence.
Evet.
Bu arada kendi ismimizi belirtmek istemiyoruz. E, o yüzden benim adım Sofia. Bu Sofia, bu da Ece.
Benim adım da Ece.
Aynen.
Neyse.
Tanıt kendini.
Ben yurtta hem eğlence için oldum hem de böyle biraz e, sadelik katsın diye böyle biraz değişik yurt kızı diyelim sadece.
Evet, şimdi ben kendimi tanıtıyorum. Ee, dediğim gibi adım Ece.
Kanka Ece benim.
Yaşımı sallıyorum bu.
Sofya.
Yaşımı sallıyorum. on altı yaşında falanım. Yani çok sıcakkanlı biriyimdir o şekilde. Neyse, şimdi karakterlere geçelim. Ece, sen tanıt.
Ee, ilk ben tanıtayım. Nezahat Hanım'la başlayalım. Nezahat Hanım diziye komiklik getirsin diye hem de hizmetçi.
Aynen.
Evet. Tamamdır.
Şimdi Ege'ye gelelim. Bu Ege arkadaşlar, burada bu Ege çok tanıdık gelebilir Ece ile Ege.
Ege ile Ece.
Yani Toca Boca Ece- Ece'den biraz şey yaptık. Ama yani kopyalamadık.
Ama
Sadece isimlerini falan aynı yaptık, o kadar.
biraz e, kızların saçlarını yaptık. Zaten bu da bence her şekilde aynı olabilir. En güzel saç bir kere de zaten buydu.
Aynen. Neyse, e, bu arada bu arada arkadaşlar, e, karakterleri tanıtıp hemen diziye geçmeyeceğiz biz.
Neyse hadi hızlı yapalım.
Karakterleri tanıtalım. Part part yapalım. Yani karakterleri tanıttığımızda
Evet. Çünkü çok uzun oluyor.
aynen çok uzun sürüyor.
Hadi Yiğit'i tanıyalım. Yiğit'i hemen tanıyalım. Yiğit'im öne gelir misin?
Yok, hayır, bu Ege.
Tamam, hayır. Ege'yi tanıttın ya kanka.
He. Hayır, tanıtmadım.
Ha, tamam tanıt.
Evet, bu da Ege. Okulun popüler çocuğudur. Yani herkes peşinden koşuyor.
Evet.
Biz e, okula yeni biri gelince dalga geçmeyi çok sever ama ay ben niye bunu oynatıyorum? Okula biri geldiğinde dalga geçmeyi çok seven biridir ama sonradan arkadaş bağı kurmayı çok seven biridir. Yani değişik biri.
Ay, internet gitti. <laughs> Tamam. Şimdi sıra bende. Ee, Yiğit, Yiğit böyle çok kavgacı biri ama komiktir.
Evet.
O turuncu kafasına bakmayın. Böyle ama size bir şey diyeyim mi? Top birisi mavi deyince o turuncu olursa onu şaka olarak anlamaz. Gerçek olarak anlayıp birisinin kafasına yumruk bile atabilir. Neyse, Yiğit geçebilirsin arkaya.
Aynen.
Ha.
Evet, bu da müdür hanım.
Melis.
Melis Hanım yani. Çok sıcakkanlı biridir. Yani görünüşünden de belli. Pıtırcık. <laughs> Pıtırcık biridir. İşte bu şekilde yani sıcakkanlı biridir. Okulun müdürü.
Evet.
Öyle.
Tamam. Ee, şimdi tanıttık. Artık bence part ikiyi de görüşürüz. Evet, konuşmaya devam etsin. Arkadaşım bir şey söyleyecekmiş.
<laughs> Bir şey diyecektim, yanlışlıkla kapattı. Arkadaşlar şeyi, mikrofonu. Arkadaşlar bu arada şurası müdürün... Ay özür pardon. Burası müdürün yeri. Şöyle geçtiğinde. Şimdi burası da giyinme odası ve şuradan itibariyle bir kapı olduğunu düşünün. Ve şurası da diyeceksin ki neden boş? Burası arkadaşlar şu Nazife, Nazife'ydi.
Sonradan geliyor.
Nazife Hanım yerleştirecek bunları dizide.
Evet.
O şekilde yani.
Bu arada kim kimi canlandırıyor onu da söyleyeyim. Melis ve e, Yiğit'i e, Sofia canlandırıyor. Ben ise Nezahat'le Ege'yi canlandırıyorum.
Aynen.
Tamamdır. Sen anlatacak mısın başka bir şey?
Son bir şeyim daha var.
Tamam.
Arkadaşlar e, şurayı kapı olarak sayın. Benim evim çünkü e, ücretli değil ama bir sonraki bölümlerinde ücretli olabilir. Yani ev almayı planlıyorum çünkü.
Evet.
O şekilde.
Normalde bir şey diyeceğim.
Kendinize çok iyi bakın.
Normalde aslında arkadaşıma da ben A P K indirmek istedim. Ama onun telefonunda böyle virüs tarayıcı var ve virüslü olduğunu söylüyor. Tabii ki de virüslü değil. Virüslü olduğunu söylüyor fakat değil. Bu yüzden yükleyemiyor yani. Söyleyeyim de şey yapalım. Yanlış anlamayın.
Aynen.
Bence artık bitirelim.
Bence de. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.